Selamlar, kolay gelsin. Duru Aksoy buralarda mı gördün mü?
Az önce manej tarafındaydı.
Manis tarafı.
İyi misiniz?
İyiyim. İyiyim.
Bir şey ister misiniz peki? Ben size su falan... Kerim? Onun burada ne işi var?
Duru, seninle son bir kere konuşmak istedi. Ben onun için...
Ya harikasınız gerçekten ya. Ben sizinle özel olarak konuşmak istedim. O yüzden sizi buraya çağırdım. Siz Kerim'e mi söylediniz?
Duru.
Ya daha dün onun için bana bir sürü şey saydırdınız.
Açıklayacaktım ben.
İstemiyorum ya hiçbir şey. İstemiyorum. Kızınız bunu görse kim bilir ne düşünecek.
Duru. Seninle bir şey konuşmam lazım. Melike Hanım'a kızma.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Defol git artık hayatımdan ya. Ben seni silip attım. Daha fazla da hatırlamak istemiyorum.
Duru.
Duru bekle, nereye gidiyorsun?
Duru.
Dersim var.
Ha, Duru.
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 Tamam, sakin ol, tamam. Sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam, tamam, dur, dur, dur.
Duru at huysuzlanıyor. Duru. At huysuzlanıyor.
Tamam, hayır, hayır, o tarafa değil.
Duru dikkat et.
O tarafa değil. Hayır, hayır. Bekle. Bu taraftan, bu taraftan. Tamam, tamam.
Duru dikkat et.
Dur, dur.
Duru.
Dur, gitme, dur. Tamam, tamam, tamam.
Duru.
Duru dikkat et.
Dur, tamam, tamam, dur, dur, dur.
Duru.
Tamam.
Duru. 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 Kızım. Duru.
Duru.
Çekil. Duru. Duru.
Duru, Duru gözlerini aç ne olur. Duru, Duru gözlerini aç ne olur, kurban olayım ne olur. Kızım, kızım gözlerini aç ne olur. Duru, Duru Allah'ım. Buradayım kızım. Gözlerini aç ne olur, kurban olayım. Duru, Duru Allah'ım. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Çabuk! Duru buradayım. Buradayım, tamam, tamam. Duru kurban olayım, gözlerini aç anneciğim ne olur. Allah'ım sana şükürler olsun. İyi misin? İyi misin? Tamam. Doktor! Doktor yok mu? Çabuk! Ambulans çağırın!
İyi misin?
Tamam, tamam, tamam. Hiç kıpırdama. Kıpırdama, tamam geçti. İyi misin?
Sen
Duru. Bak benim içim hiç rahat değil. Belki kırık falan vardır. Bir hastaneye mi gitsek?
Yok yok, ben gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sadece ufak bir incinme.
Peki tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkamaya gideyim o zaman. Sen buradasın.
Buradayım.
Allah'ım sana şükürler olsun. Haluk Bey?
Sen Duru'nun annesisin.
Konuş. Konuş bak bakalım ne oluyor. İlk önce Duru'yu alıp ortadan kaybolur. Tabii en önce bizim işimizi bitirir. Sonra koşarak ağlayarak gelirsin bana. Kızımı bulalım, kızım nerede diye. Ama çok geç olur.
Ne demek istiyorsunuz? Ne? Anlamadım, anlamıyorum sizi.
Şimdi anlayacaksın. Gidiyoruz.
Ne oluyor, nereye?
DNA testine.